Kadir, gördün mü kardeşinin halini? Her şeyi ne çabuk unuttu baban, gördün mü?
Hadi yemekler hazır. Bir an önce yiyelim hadi anne. Sen nereye?
İşim var.
Allah'ım Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Ben ne yapayım, nerelere kaçayım artık bilmiyorum, bilmiyorum.
Alo Mustafa, neredesin?
Geziyorum lan, ne oldu?
Konuşmamız lazım. Nerede buluşalım?
Yine ne oluyor lan? Ne konuşacağız seninle?
Sen nerede olduğunu söyle, geliyorum ben oraya. Tamam, anladım. Tamam. Bekle orada, gitme bir yere.
Abi bir pilav verir misin?
Hemen.
Abi sen yap bir tane daha bundan bana.
Gel.
Ver.
Kim o?
Benim, aç.
Hoş geldin.
Ne haber?
İyidir, geç.
Alıver şunları.
Ne zahmet ettin. Saatler olsun.
Sağ ol. Kestirdim öyle.
Güzel olmuş.
Sağ ol. Ne işe giriştin hemen? Gel bir yüzünü göreyim.
Ya açsındır, hazırlayayım dedim.
Lale. Bak bakayım bana. Ağladın mı sen? Ne oldu?
Canım sıkıldı biraz.
Ne oldu dedim.
Ya önemli bir şey değil valla.
Hala ağlıyorsun ama.
Annemle telefonda takıştık biraz, moralim bozuldu.
Hı. Ben geldim, düzelsin artık. Hı. Şöyle.
Köftem var buzlukta, ızgara yapacağım. Hazırlanana kadar bir kadeh bir şey içer misin?
Hmm. Uğraşma hiç, dışarı çıkalım.
Ya masraf etme şimdi, oturalım evimizde.
Hmm. Hmm. Bu gece oturmayalım. Ben seni dışarı götüreyim. Havan değişir, açılırsın. Hadi.
Tamam, giyineyim o zaman.
Oyalanma ama.
Tamam, hemen hazırlanıyorum.
Senin işin uzun sürer. Ben bir kadeh alıyorum kendime.
Rahatına bak.
Halil'in dairesinin anahtarı. Hazırlığını yap, benden haber bekle. Harekete geçeceğin zamanı söyleyeceğim.
Tamam.
Semih, o kutuyu istiyorum.
Hiç merak etme.
Efendim?
Canım, ne yapıyorsun?
Hiç, oturuyorum öyle.
İyi misin?
Hı hı.
Babanla konuştunuz mu?
Konuştuk.
Ne oldu?